Merhabalar, bugün yamuk ve alanını anlatmak istiyorum. Öncelikle dersimiz 7. sınıf konusu olarak geçiyor. Fakat faydalanmak isteyen herkes için önemli bir konu. Geometri konularında özellikle. Şimdi yamuk nedir? İlk önce aklımıza bu gelmeli. Yamuk geometrik olarak, matematik olarak nasıl bir şekildir? Yamuk arkadaşlar tanım olarak şöyle geçiyor. İki kenarı paralel olacak. Diğer iki kenarı paralel olmayacak ve bir dörtgen olacak. Bakın arkadaşlar. Bu neye benzer? Sanki bir üçgenin tabana paralel olacak şekilde şuradan kesersek şu altta kalan içini kırmızıyla taradığım parçaya yamuk diyebiliriz. Yani üçgenin üst kısmını kesiyoruz. Üstteki bir üçgen ve alttaki bir parça kalıyor. İşteki bu alttaki parçaya ne diyoruz? Yamuk diyoruz. Tabii ki şu üstteki kesilen çizgi ile alt taban birbirine ne olması lazım? Paralel olması lazım. Yani yamuğu şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Bunu değişik şekillerde tabii çizebiliriz. Şu iki kenar birbirine paralel olacak. Şu iki kenar birbirine paralel olmayacak. Bu durumda işte bu şeklin adı 1, 2, 3, 4 dörtgen olduğu için aslında yamuk neymiş bir arkadaşlar? Dörtgenmiş. İki kenarı paralel, ikisi paralel, ikisi paralel değil. Toplam 4 kenar var. İşte bu şekle paralel, yamuk diyoruz. Yamuğun birkaç özelliğini söyleyelim. Sonra asıl konumuza geçelim arkadaşlar. Yamuğun şu açısıyla şu açısının toplamı nedir? 180 derecedir. Aynı şekilde de diğer şu iki açının toplamı da nedir? Yine 180'dir arkadaşlar. Bunu açılarla ilgili anlattığımız U kuralı dediğimiz bir kural vardı. Aslında bu kural bilimsel olarak U kuralı değil. Biz sadece akılda kalıcı olsun diye söylüyoruz. İşte yamuk böyle bir şekilde arkadaşlar. İki kenarı paralel olacak. Diğer iki kenarı paralel olmayacak. Şimdi asıl bizim konumuz olan yamuğun alan hesabına geçelim. Arkadaşlar yamuğun şu bize göre altta kalan, bakış açımıza göre altta kalan kenara alt taban diyoruz. Onun tam karşısında ona paralel olan AB'ye üst taban diyoruz. Üst taban ve alt taban, yani ikisini birbirine paralel olan bu iki kenara birbirine dik olacak şekilde bir dikme inersek, yani şu kırmızıyla çizdiğimiz uzunluk, buna da yükseklik diyoruz.
Yamuğun alanını hesaplarken şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Alt tabanla üst tabanı topluyoruz. Yani 13 ile 7'yi topluyoruz. Toplamanın önceliğini belirtmek için parantez içine alıyoruz. Bunu yükseklikle çarpıyoruz. 10 ile çarpıyoruz. Sonra elde edilen sonucu 2'ye bölüyoruz. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 diyoruz. Şimdi bu soruya göre işlemimizi yaparsak alt taban artı üst taban 20. Yüksekliğimiz 10 çarpı 10 bölü 2 diyoruz. Bu işlemi yaparsak da 200 bölü 2 yani 100 santimetre kare. Çünkü birimler santimetre verilmiş. Alanı da santimetre kare olur. Ne yapıyoruz? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik ve bölü 2 diyoruz. Bu kadar. Şimdi şu örneğimize geçelim. Hemen bakıyoruz. Yine bir yamuk verilmiş. Bakın KL ile MN birbirine paralel. Şu kırmızıyla gösterdiğimiz 9 santimetrelik uzunlukta yamuğun ne oluyor? Yüksekliği oluyor. Hemen uygulayalım kuralı. Alt taban 20 artı üst taban 8 çarpı yükseklik 9 ve hepsine birden bölü 2 diyoruz. Yaparsak işlemimizi arkadaşlar 28 çarpı 9 bölü 2 diyoruz. Çarpmadan önce 28 ile 2'yi sadeleştiriyoruz. Burada 14 kalıyor. Cevabımız 14 çarpı 9 oluyor. 14 ile de 9'u çarparsak arkadaşlar 126 santimetre kare olarak buluruz. Rahat bir şekilde hemen çarparız. 9 kere 4 36, 3 elde 9 kere 1 9, 3 de elde 12 olur. Evet, kuralımız bu. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi bu şeklimize bakıyoruz arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz AB ile DC paralel. Bakın şu kenar dikkat ederseniz nasıl oldu? Direkt dik bir şekilde indi. Yani böyle yana doğru üçgenimsi bir şekilde oluşmadı. Yani şöyle bir şey olmadı. Ne oldu? Direkt aşağı doğru indi. O zaman bu kenar yan kenarlardan biridir. Şu yan kenarın biri, diğeri bu. Yan kenarlardan biri dik olarak inmiş. İşte biz buna dik yamuk diyoruz arkadaşlar. Özel bir yamuk çeşidi ama bizim konumuz yamuk çeşitleri değil, alanı sadece. O yüzden buradan fazla detaya girmiyorum. Yine aynı mantık, alt taban 14 artı üst taban 7 çarpı yüksekliğimiz, işte ayrıca bir yükseklik çizmedik. Yamuğun yan kenarlarından biri yükseklik oldu. Yani 8, yüksekliğimiz 8 bölü 2 diyoruz. 14 7 daha 21. Yine 8 ile 2'yi sadeleştirelim. Burada 4 kalsın. 21 çarpı 4. 21 ile de 4'ü çarparsak arkadaşlar ne olur? 84 santimetre kare olarak bu yamuğun alanını bulmuş oluruz. Evet. Kenarlardan biri direkt dik olarak iniyorsa biz buna dik yamuk diyoruz.
Evet arkadaşlar, yine dik yamuk dedik bakın. Özellikle bu konuyu da pekiştirmiş olalım alan konusuyla ilgili anlatırken dedik. Alt tabanımız 17. Bu sefer alanını vermiş. X'i yani yüksekliği istiyor arkadaşlar. Alt taban 17, üst taban 7. Alt taban üst taban topluyoruz. Yüksekliğimize x diyoruz. Çünkü bu dik yamuktu. Burası yükseklik olur. Sonra da 2'ye bölüyoruz. Ve bunun sonucu ne çıkmış? 60. Hemen işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. 17, 7 daha 24 çarpı x bölü 2 eşittir 60. 24 ile 2'yi sadeleştiriyoruz. Hemen kırmızıyla gösterelim. Burada 12 kalır. Burası ne olur arkadaşlar? 12 çarpı x eşittir 60 olur. 12 ile neyi çarparsam 60 olur? Yani x eşittir 5 santimetre olarak bulurum. Çünkü birimlerimiz hep santimetre. Demek ki yüksekliğimiz x neymiş? 5 santimetreymiş. Bu sefer alanı verdi, yüksekliği istedi. Duruma göre sorular değişecek tabi. Şimdi daha farklı bir soru arkadaşlar. ABCD yamuk, DC eşittir 2AB. Bakın DC AB'nin 2 katı, 2 ile çarpılmış hali. O zaman AB'ye biz x dersek DC de bunun 2 katı, bakın daha uzun belli zaten. Burası da 2x olacak. Ve alan ABCD 84 santimetre kareymiş. Buna göre DC nedir diyor. Yani şu uzun taban kenarını soruyor. Yüksekliğimiz kırmızı ile çizilen 14'müş. Hemen kuralımızı uyguluyoruz arkadaşlar. Alt taban artı üst taban. 2x artı x parantezi kapatıyoruz. Öncelik olduğu için çarpı yükseklik 14 bölü 2 eşittir ne çıkmış alan? 84 çıkmış. Bakın alan formülünü uyguluyoruz. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 eşittir alan, yani 84 verilmiş soruda yazdık. Şimdi bölü 2 ile 14'ü sadeleştirelim. Ne kalır burada? 7 kalır. Şurası ne olur? 2x ile x'i toplarsak cebirsel ifadelerden biliyoruz 3x olur. Çarpı 7 eşittir 84 olur arkadaşlar. 3x ile de 7'yi çarparsak ne olur? 21x olur. Eşittir 84. 84'ü 21'e bölersek x eşittir 4 olarak çıkar arkadaşlar. O halde x 4 ise bize DC'yi soruyor. Yani 2x'i soruyor. 2x'te x yerine 4 yazarım. 2 çarpı 4 yani 8 santimetre olarak cevaba ulaşırım. Alt taban 8, üst tabanda yani x 4 olarak buluruz. Bize DC'yi soruyor. Dikkat ediyoruz sorularda bize x'i bulmak yeterli olmuyor. Çünkü bize DC'yi sormuş. Bazen böyle test sorularında yanıltmalar olabilir. X'i buldum hemen 4 işaretleyeyim derseniz hata yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu soruda da biraz denklemleri gördük. Şimdi arkadaşlar yamuğu parçalara ayıralım dedik. Burada ne demek istedik? Acaba bizim bu alan formülümüz nasıl oluşmuş? Bakın. Yamuğu parçalara ayıralım arkadaşlar. Şöyle yapalım. A'dan aşağıya bir dik çizelim. Bakın dik çizdiğim zaman şurada bir dik üçgen oluştu. Sonra aynı şekilde bir de B'den aşağıya dik ineyim. Dik bir şekilde iniyorum arkadaşlar. Bura dik olduğu için burası da dik. Bura dik olduğu için burası da dik. Zaten dik çizdiğin zaman yukarıya da dik olur. Burası da dik olur. Yani ortada bir ne oluştu arkadaşlar? Dikdörtgen ya da kenarlar eğer eşitse kare de olabilir. Parçalara ayırdık. Bakın bu da bir dik üçgen. Ne oldu bakın arkadaşlar? Şurada bir dik üçgen oluştu. Şurada da bir dik üçgen oluştu. Ortada da bir dikdörtgen oluştu. Bu üç parçanın alanlarının ayrı ayrı bulunup toplanmasıyla yamuğun alanı ne olur? Elde edilir. Şimdi biz üst tabana ne diyelim? Bir sayı verelim. Şöyle farklı bir renk seçeyim kullanmadığımız. Şuradan yeşili seçelim. Burası diyelim ki 7 santimetre olsun. 7 santimetre. Şimdi alt tabanda diyelim ki 12 santimetre olsun. 7'nin karşısı 7 olduğu için burası 7 olur arkadaşlar. Şu ara parça A, buna da ne diyelim? NM diyelim arkadaşlar. Bakın 7 karşısı 7. Şimdi şu iki parçaya da DN ve MC'ye de 12 idi tamamı. 12 demiştik. Ne kalır? Toplamda 5 kalır. Bu toplamda kalan 5 değişik şekillerde dağılabilir. Belki 2 santim buraya, 3 santim buraya. Belki 1 buraya, belki buraya 4. Belki buraya 1,5, buraya 3,5 gibi. Ama önemli olan ne? Toplamda şu ikisine 5 santim kalır. Neden? Çünkü tamamına 12 olarak seçtim ben. 7 bura, karşısı da 7. O zaman şu iki parçanın toplamı da 5 olur. 12'den 7 çıktı 5. Şimdi şuraya yüksekliğimize de ne diyelim mesela? Ona da şöyle siyahla yazayım. 6 santimetre diyeyim. Şimdi şu üçgenin bir numaralı üçgen, şunun alanı ne olur? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Şu üçgenin alanı ne? O da taban çarpı yükseklik bölü 2. İkisinin de yüksekliği 6 santimetre. O zaman ne olur arkadaşlar? Bunun tabanıyla 6'yı çarpacağım, 2'yi böleceğim. Bunun tabanıyla 6'yı çarpacağım, 2'yi böleceğim. 5 santimetrede 2 ve 3 şeklinde dağılsın ya da 1, 4 şeklinde dağılsın. Fark etmez. 2 tane üçgenin alanı o zaman toplamda 5 santimlik bir parça var. 5, yüksekliğim 6 bölü 2 olur. Ortadaki dikdörtgenin alanı da 7 çarpı 6 olur.
Bunları toplarsam arkadaşlar 30 bölü 2 15 artı 7 çarpı 6 42. Topluyorum. 15 42 daha 57 olur arkadaşlar. Şimdi yamuğun alan formülünü uygulayalım. Taban 12, yükseklik 7, alt taban 12, üst taban 7 topluyorum. 12 artı 7 çarpı yükseklik 6 bölü 2 diyorum. 19 çarpı 6'yı da 2'ye bölersem 3 olur. 19 çarpı 3'te ne olur arkadaşlar? Yine 57 olur. Yani burada şunu demek istedim arkadaşlar. Biraz kafalar karıştı belki ama yamuğu parçalarsak, iki tane yükseklik çizersek köşelerden iki tane dik üçgen oluşur. Arada da bir tane dikdörtgen, belki de bazen kare oluşur. Bunların alanlarını ayrı ayrı bulup toplarsam yamuğun alan formülünün aslında nasıl oluştuğunu elde etmiş olurum. Bu da sizin için ufak bir fikir olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. İki tane sorumuz var. Sizi fazla zorlamak istemiyorum ama mutlaka konuyu tekrar ediyoruz. Elimizde kalem kağıt çözmeye çalışıyoruz. Elimizdeki kaynaklardan konuyla ilgili soruları çözmeye çalışıyoruz ve kendimizi geliştiriyoruz. Boş durmuyoruz, çalışıyoruz. Evet, yeni derslerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı günler dilerim.